Arkadaşlar hepinize merhaba. Bakın bu gördüğünüz merada sadece ve sadece on dakika takılacağım. Ve kamerayı da şimdi şuraya takacağım. Ve açık bırakacağım kamerayı. Tam on dakika kayıt alacağım. Çok fazla konuşmayacağım. Levrek kovalayacağım. Bakalım kısmetimizde levrek var mı? Hiç kamerayı kapatmadan başlıyorum. Evet, önce kamerayı şuraya bir monte edelim. Sıkılmadan izleyin arkadaşlar. Evet, su üstü bir sahte kullanacağım. Zaten sahtemi de taktım. Hazırız. Hemen makinenin kolunu sıkıştıralım. Evet. Yanımda hiç çanta manta hiçbir şey yok. Evet. Sadece on dakika takılacağım. Şu başa gideceğim ve o baştan bu tarafa doğru gelerek on dakika takılacağım arkadaşlar. Diyoruz ya, bilgi, tecrübe ve en önemlisi kısmet. Kısmetin yoksa sabaha kadar atsan da boş. Yani kısmetinde olacak o balık. Evet, su harika. Tam V T D aksiyonu vermelik bir su. Ben de öyle yapıyorum zaten. Evet ve sahteyi su bitene kadar sudan çıkartmıyorum. Çünkü levrek sıfırda bile vurur. Yine aynı şekilde aksiyon veriyorum. Önce bir iki V T D yapıyorum. Daha sonra yaralı bir balığın su üzerinde çırpınışını taklit ediyorum. Evet. Sessiz olup atışlara devam ediyoruz. Aynı şekilde birkaç V T D, daha sonra yerinde beklet ve, ve su sıçrat. Yani şu bak V T D'yi veriyorum, bak V T D, bak V T D dur, tık. V T D'yi veriyorum dur, tık. V T D'yi veriyorum dur, tık. Biliyorsunuz daha önce de söylemiştim, anlatmıştım. Zaten bu su, bu yem, bu takımla şu anda burada levrekten başkası açıkçası sürpriz olacaktır. Arkadaşlar levrek avlarken ilk kural sessizliktir. İkinci kural doğru mera seçimi ve üçüncü kural doğru yemdir arkadaşlar. Arkadaşlar levrek için su üstü sahte seçerken özellikle ee, yani beş ile on santim arasında olmasına dikkat edin. Bu avın verimi açısından oldukça önemlidir. V T D aksiyonu yapanlar ya da popper yemler de olabilir. Önemli olan bunları nasıl yüzdüreceğinizdir. Ve bütün bu bileşenleri uygulayarak bir levrek avlamaya çalışacağım. Dikkatli izleyin arkadaşlar.
Muhtemelen geç kahvaltı seven bir levreğe denk gelirsek ve bir şeyler yememişse yememize yok demeyecektir. Hiç tereddüt etmeden de saldıracağına adım gibi eminim. Daha yavaş bir aksiyon deneyeceğim. İzleyin bakın şöyle. bir, iki, üç. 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 Evet. Evet, bir adım daha şu tarafa gidelim bakalım. Evet, işte bu. Evet arkadaşlar, alacağım demiştim. İşte on dakika av yapacağım dedim. Ve levreyi aldım. <laughs> Sakin. Sakin ol. Sakin ol. <laughs> Evet. Çok çetin. Elimizi de deldi bakın. Levreğin kasamasındaki dikene çok dikkat etmelisiniz. Evet. Şimdi bunu bir güzel yıkamalıyız. Alacağım dedim. Alacağım dedim. Bak on dakikayı bulmadı. Aldım. İşte levrek avı böyle bir şeydir. Ya sen ne güzel kokuyorsun ya. Sen ne güzel kokuyorsun. Sen ne güzel kokuyorsun öyle. İşte. Evet. Bakın arkadaşlar. Bak fıstık gibi bir levrek. Fıstık gibi bir levrek. Hadi bakalım limit üstü mü?
Evet. Evet, gördüğünüz gibi otuz santimlik otuz santimlik limit üstü bir levrek. Hemen fotoğrafını da çekeceğim. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Son anda aldım. Tam çıkarırken kurtuldu. E, hatta tutmaya çalışınca da heyecandan dikkat edemedim. Bakın kasamasında hala benim kanım var. Şurada bir diken var. O diken de parmağıma battı. Ölçtüm boyunu. İşte fotoğraf. Ve limit üstü ve çok özlemiştim. Bu yüzden bunu salmıyorum. Muhteşem kokuyor. Muhteşem kokuyor. Bu avımız da böyle oldu. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Rast gelsin. İyi şanslar.